Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Anadolu kulüplerinin maçlarını konuşacağız onuncu hafta. İlk maç Adana Demirspor Sivasspor. Adana Demirspor iki sıfır öne geçtiği maçta dört iki kaybetti. Zaten iki sıfır öne geçmesini beklemiyorduk herhalde, değil mi?
Yani iki gol birden atması e, beklenen bir şey mi?
<laughs> Bu kadroyla.
Değil. Bence de değil. iki sıfır öne geçti ama koruyamadı. Geçen hafta da yanlış hatırlamıyorsam koruyamamıştı.
Samsun'a karşı aynen.
Yine öne geçip ilk yarı önde bitirdi galiba. Koruyamadı. Ee, diyecek bir şey yok yani Adana Demir'e bir şey diyemiyoruz. Sivas'a belki bir şey diyebiliriz. İki gol yemesi bence enteresan. Onun haricinde maç sonundaki açıklamalar ve mimikler de
<laughs> Bülent Uygun'un.
heh, çok garip. Ee, bilmiyorum. Bülent Hoca son birkaç yıldır bu işlere giriyor.
Bülent Uygun en azından bir oh çekmiştir. Adana Demirspor'a yenilse bence işi zordu.
Yenilseye geç, puan kaybetse de bence bak ben yine söylüyorum, Adana Demirspor'a puan veren takım hocası biraz oturup düşünmeli yani.
Ben her zaman Kasımpaşa nasıl puan kaybetti onu anlamıyorum.
Bilmiyorum ben de. Garip. O maçta da Adana Demir mi öne geçmiş diyor.
Şeyde
iki sıfırdan Kasımpaşa iki sıfır öne geçerek.
diyor. iki sıfırdan iki iki oldu.
Acaba Adana Demirspor e, böyle giderse transfer tahtasını açabilir mi?
Açsa da oyuncu ge-
Yani ümit var gibi sanki, gol atabiliyor çünkü Adana Demirspor.
E şöyle oyuncu gelir mi o var. Ya da teknik direktör gelir mi? Hani transfer tahtasını açtı ama ya parası olabilir.
Para parayı versen gelir ya.
Tabii orası ayrı. O zaman geçelim bu maçı. Zaten fazla konuşacak bir şey yok.
Geçiyorum.
Hatayspor, Kayserispor. Ee, bence de yani zaten konuşmuştuk biz bunu.
Bence sürpriz.
Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorduk.
Kazanacağını düşünüyorduk. Kazanması gerektiğini de düşünüyorduk en azından.
Evet evet.
Yani ben her hafta bunu söyleyeceğim. Transfer tahtası kapalı bir takım Kayserispor. Yani Adana Demirspor'dan sonra e, sıkıntılı olan diğer bir takım. Stoperinde Lionel Carole oynayan. E, gerçekten tamamıyla oyuncuların mücadelesiyle ilerleyen bir takım Kayserispor. Ben Kayserispor'un düşeceğini hala düşünüyorum. Transfer tahtasını açmazlarsa.
Evet.
Ee, ama oyuncular bir şekilde o mücadeleye devam ediyorlar. Sinan Hoca'yı da tebrik etmek lazım.
Tebrik.
Hatayspor'un kadrosu bu kadar puan alacak bir kadro değil. Yani bu kadar az puan alacak bir kadro değil.
Ama bu gidişle o da düşecek gibi görünüyor en azından.
Yani böyle giderse düşerler.
Şu an.
Ee, orada bence Hatayspor hocasının artık şapkayı önüne koyup ben nerede hata yapıyorum diye düşünmesi lazım.
Yani ö- zannetmiyorum öyle bir düşünce tarzı yok yani. Burada az çok her hafta konuşuyoruz. Yine zaten açıklamaları görmüşsündür.
Yani enteresan.
Kendi değil oyuncuları suçlamış yine.
Enteresan. Garip. Gerçekten garip. Bir demiyorum. Demek istemiyorum. Çünkü burası Türkiye, her an her şey olabiliyor. İşte dün bir yedi bir doğrudur, ne diyelim.
İkisi, ikisine de başarılar.
Hayırlısı olsun. İkisine de başarılar.
Heh.
Aynen öyle.
Kasımpaşa Samsunspor. Samsunspor deplasmanda dört bir kazandı. Samsunspor devam ediyor. Çok iyi performansına. Zor şartlardaki performansına öyle diyelim yani. Sonuçta onun da transfer tahtası kapalı.
Transfer tahtası kapalı. Ve kadrosu da yani aman aman aman.
Tabii canım.
Üst düzey oyunculardan oluşan bir kadro değil.
Şey değil. Yani şimdi Zeki Yavru oynuyor sağ bekinde. Soner oynuyor orta sahasında. Bunlar öyle aham şaham topçular değil sonuçta.
Abi stoperde bu maç altyapıdan çıkan Bedirhan'ı oynattı adam.
Evet.
Yani baktığında. Ama maçı baştan sona domine etti. İki tane penaltı kaçırdı.
<laughs> Bir de yani.
Üzerine ikinci, yani ikinci yarı dört tane gol attı baktığında.
Biz iki tane penaltı kaçırıp üstüne gol yedi. Moral bozukluğuyla mahvolması lazımdı başka takım. Yani başka takım olsa bilmiyorum. Sonu kötüydü.
Dört golü, he, dört golü de yirmi dakikada attı.
<laughs> Arka arkaya takır tukur.
Yani burada ben birkaç e, şey söylemek istiyorum. Geçen haftaydı galiba. Kasımpaşa yönetiminden birisi çıktı. Sportif direktör galiba, bir dönem televizyonlarda da konuşmuştu. Serkan Reçber beyefendi galiba.
Serkan Reçber, evet.
Ee, Avrupa'nın en iyi yönetilen kulübüyüz tarzında bir şeyler söylemişti. Yani neye göre en iyi yönetilen bilmiyorum. Sırf e, maaşlar günü gününe ödeniyor diye veya iyi bir tesis var diye en iyi yönetilen kulüp siz misiniz?
Tra- Neyden dolayı?
Bilemiyorum. Çok enteresan.
Transferlerden dolayı mı acaba?
Heh, yani neye göre böyle bir çıkarımda bulundu bilmiyorum ama en iyi yönetilen kulüp yirmi dakikada dört tane gol yemez transfer tahtası kapalı olan bir takımdan. Ee, bence güzel bir ders oldu diye düşünüyorum. Samsunspor'da Fuat Çapay'mış sportif direktörü. İki sezondur çok iyi teknik direktör tercihi yapıyor. Tebrik ediyorum. Thomas Reis böyle yalandan buradan çok büyük bir takıma giderse de şaşırmam. Çünkü Samsunspor'la çok iyi iş yapıyor. Oyuncular da e, her şeylerini veriyorlar. Hoca ne diyorsa sanıyorum hocanın aktardığı ne varsa hepsini almış durumdalar. Onu sahaya yansıtıyorlar.
Bir tek hatırlarsan sezon başında bir Beşiktaş maçı vardı içeride.
Evet.
O gün dedik ki Samsunspor offside'dan bir gol iptal olmuştu. O gol ben kabul olsa veya geçerli sayısa belki dedik Samsun puan alabilirdi dedik.
Doğru.
Veya üç puan da alabilir demiştik. Ee, o gün de iyi oynuyordu. Artık kadrosu iyice oturdu. Belki bu puan almanın da verdiği, puanlar almanın da verdiği özgüvenle daha da özgüvenli, daha da rahat oynuyorlar oyuncular. Çünkü baktığında e, muazzam bir tablo var.
Yani
Gerçekten tebrik etmek gerekiyor kendilerine.
e, helal olsun. Geçelim. Gaziantep Konyaspor üç bir yendi. Selçuk İnan kendini kurtardı.
Vardı.
Ali Çamdalı kurtaramadı. Ali Çamdalı bugün gönderilmiş. Vallahi Gaziantep daha iyi kadrosu var zaten Gaziantep'in. Değil mi şöyle bakılınca?
Bence daha iyi kadrosu var.
Evet.
Ya orada soru işareti şeydi.
Selçuk
Okereke'nin sezonu kapatmasıydı. Orada Selçuk Hoca üç beş iki gibi bir şey yaptı sahaya. Bir kumar oynadı bence.
Evet.
Nasıl sorarsan. O kumar da tuttu. Yani bir sıfır mağlup duruma düştü mü? Düştü. Ama devamında Antep cevabını verdi. Konyaspor da buna karşılık bir şey sahaya yansıtamadı. İşin özeti bu. Yani e, Gaziantep kazanması gereken bir maçı en azından hocanın geleceği için diyelim.
Evet. Kendi evinde.
E, bir maçı kazandı ve puan durumuna baktığında da aslında biraz rakibi, puanlar henüz daha fark açılmadı çünkü. E, yani güzel bir galibiyet aldı. üç tane gol attılar. Tebrik etmek lazım. Yani burada Sorescu iyiydi bu maç. Bir de Kozlowski. Ben her hafta gene bu, bu adamın ismini telaffuz ediyorum. O da çok iyi oynadı. Bence Kozlowski de sezon sonu bir transfer yapar diye düşünüyorum Gaziantep'ten. Hala Türkiye'ye nasıl geldiğini idrak edemediğim oyunculardan birisi.
Olabilir. Selçuk İnan Hoca'yı tebrik edelim. Ali Çamdalı'ya da geçmiş olsun dileyelim. Her iki takıma da evet.
Çamdalı biraz da kendi ayağına sıktı bence.
Evet. Ya ben zaten ilk baştan beri diyordum Konyaspor İlhan Palut'tan sonra yanlış teknik direktör tercihleri. Umarım doğruya yönelir. Bundan sonra.
Umarız.
Ee, bizim için sürpriz olan bir maça geçelim. Alanyaspor kendi evinde Antalyaspor'a iki bir yenildi. Fatih Tekke maalesef Trabzonspor'la adı geçtikten sonra biraz mod, modu düştü.
Evet, toparlayamadı.
Evet. Yani büyük ihtimalle Alanyaspor'la da sözleşmesi yakın zamanlarda feshedilir diye düşünüyorum.
Yani kötü bir sezon başlangıcı. Sadece bir iki tane galibiyet var arada. Bir tanesi zaten Adana Demirspor, bir tanesi de içeride Rizespor.
Evet.
Onun haricinde e, üç maçtır mağlubiyet var.
Yani geçen sene veya ondan önceki sene diğer takımlarla yaptığı doğrular neyse bu sezonki Alanya'yla tam tersini yapıyor Fatih Hoca. Ve Antalyaspor'a bir sıfırdan iki bir maç vermek bilmiyorum. Bence e, enteresan, şöyle enteresan ki Antalyaspor'un kadrosu da bence Alanya'ya göre kötü.
Evet.
Hoca anlamında da baktığında tecrübe olarak Alex Fatih Hoca'ya göre daha tecrübesiz bir adam. Ve daha
Biraz Alex'i kurtardı. Yani bir iki hafta.
Alex'e kredi açtı bu galibiyet.
Evet.
Ee, şimdi bu hafta tabii Samsun deplasmanına gidiyor Antalyaspor ama bilmiyorum yani Fatih Tekke kafa olarak kendini toplayamazsa ben çok uzun ömür biçmiyorum Alanyaspor kariyerine. Böyle iki üç maçlık şey kalmış gibi. E, kredisi var gibi duruyor. Yani bu hafta oynayacak, bir dahaki hafta bay. Bu hafta belki bir puan bir hafta daha uzatır kovulmasını ama
Evet. Bodrum'da oynayacak bu arada.
e, Bodrum'la oynuyor ama bay geçtikten sonra Samsun ve Trabzon maçları var. İki tane zor dep. Biri Samsun'a gidiyor deplasmana, bir de içeride Trabzon'la oynayacak. İki tane zor maçı var aslında baktığında. Ee, çok da kolay olmayan bir fikstür var önünde. Umarım doğru bildiği şeyleri yapmaya geri döner. Ee, başka da bir şey diyemiyorum. Antalyaspor'u tebrik etmek lazım.
Evet.
Bence hat şeyden daha büyük bir sürpriz oldu. Kayseri maçından daha büyük bir sürpriz oldu benim için.
Bana da sürpriz oldu. Umarım ikisi de başarılı olur ileride yani Antalya takımları. Başakşehir Eyüpspor berabere kaldı. Bunu zaten söylemiştik maçlardan önce. Tam bir beraberlik maçı diye.
Yani Başakşehir beş yemesi, Eyüpspor'un da yükselen formu. Ee, yani şöyle yükselen formu demeyelim. Yüksekte başlayan ve aynı istikrarla devam eden formu desek daha doğru olur.
Rolanti'de gidiyorlar şimdilik. Daha düşmeden.
Rolanti'de gidiyorlar. Ee, bence bir süre daha böyle devam edecek gibi duruyor. Burada bence şey için, Arda için, Arda Turan için en önemli iki maç, bir Galatasaray deplasmanı, yani Galatasaray maçı diyeyim önümüzdeki süreçte, bir de Fenerbahçe maçı.
Evet.
Çünkü bence şeyde de Beşiktaş maçında da kötü futbol oynamadı Eyüpspor. Ee, yani öyle ya da böyle seksen küsur, yani doksanıncı dakika kadar direndi. Beraberlikle devam etti. İşte bir penaltı golüyle mağlup oldular. Bundan sonrası için Arda Turan için, Arda Turan özelinde en belirleyici iki maç bence Galatasaray ve Fenerbahçe maçı olacak. Yani o maçlarda da oynatmaya çalıştığı futboldan vazgeçer mi? O maçlara özel mi hazırlanır? Veya o maçlara özel taktik mi uygular bilmiyoruz. O maçlar bence ilerleyen süreç için kendisi hakkında daha net fikirler edineceğimiz maçlar olacaktır. Çünkü bence çok iyi.
Hem iyi gidiyor. Bir de şu an bir fikstür avantajı var. Önündeki iki maç Hatayspor ve Adana Demirspor. Onlardan altı puan çıkardığı takdirde Eyüpspor da ayrı bir yere gelecek yani ligde konum bakımından.
Aynen öyle. Sonra da içeride Rize ile oynuyor. Aslında baktığında gerçekten güzel de bir fikstürü var.
Evet. Şu an güzel bir fikstür. Ondan sonra da Galatasaray zaten. O üç maçta dokuz puan toplasa Galatasaray maçında da inanılmaz bir e, moral motivasyonla çıkacaklardır.
Aynen öyle. Ya işte bu takımların iyi gitmesi oyuncular üzerinde de ekstra motivasyon sağlıyor. Yani bugün Samsunsporlu futbolcular çok rahat oynuyor. Rahat oynamalarının sebebi de yirmi iki puan toplamış olmaları.
Evet.
Yani, e, yani kası
Küme düşünme, yani sezon öncesi küme düşmezsek yeter diye başladıkları yerde şu an ikinci sıradalar.
aynen öyle ki e, baktığında yani yirmi iki puan az bir puan değil. Bak yedi galibiyet almışlar on maçta.
Evet.
E, işte bu oyunculara biraz daha oynama isteği veriyor. E, hal böyle olunca bence hocanın da işi kolaylaşıyor. Çünkü aktarmaya çalıştığı şeyi oyuncu daha büyük şevkle alıyor ve sahada uygulamaya geçiyor.
Öyle öyle.
Bu kadar basit yani. Bu Eyüpspor için de geçerli.
Aynen öyle. O zaman Anadolu kulüplerimizin maçları da bitti. Bir dahaki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar.
Görüşmek üzere.
Tekrardan yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun.
İyi haftalar olsun.
Ağzına sağlık O K D.
Rica ederim. Ne demek senin de.